Kurda sormuşlar boynun niye kalın diye. Kafamın kalın olmasından iyidir demiş. Şimdilik ihaleyi aldık. Sıradaki ya aklındır ya canındır. Şüpheyle sadakat yan yana olmaz. Şüphen varsa makası değiştireceksin, kendi yoluna gideceksin. Anlamayacak bir şey yok. Ben tozcuya kız vermem.
Aşk?
İstemem. O beni öldürür. Bir kahpe de bizi götürecek. Bu şehir girdap gülüm.
Sakın ölme.
Usta. Kaçmadım be usta. Ben seni bırakıp gider miyim hiç? Sen nefes aldıkça ben de alacağım.